Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Ama arkadaşlar benim yan hesabım. Şöyle göstereyim. Buna kupa kasacağız arkadaşlar. Yeni gelen kasa patlatma modunda oynayacağız. Ondan hızlı kupa kasabiliriz. Şöyle Stu alalım, hatta Mortis de olur. Tamam, bu arada abone olmayı, like atmayı unutmayın. 2026'nın ilk videosu bu arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Pass de yenilendi ya. Steampunk sezon geldi hatta. Çok pahalı Brawl Pass. Normal Brawl Pass 300 lira mıydı neydi? Boom. Helal olsun. Patlasana. Abici patlamıyor ama. Şöyle. Hayır. Yes. Güzel. Tamam. Hemen seri kasalım. Arkadaşlar amacım bu hesabı 10.000 kupa yapmak. Ama biraz zor. Aslında 30 karaktere de 100 kupa falan kastım. Ya da 3 karaktere 1000 kupa yapsam direkt olur. Şöyle hemen bom diye gidelim. Öleceğim, öleceğim. Bu oyun modu çok iyiymiş. Ben çok sevdim. Ben ilk önce şeyi sanıyordum. Kasayı %2 falan vuruyor bomba. Çok az vuruyor sanıyordum ama neredeyse en az 3 vuruşta gidiyormuş. Yay. Seri devam abi. Arkadaşlar bugün de okullar tatildi. Çok güzel. O 100 kupa kazansak 10 star drop hasar verme görevi var. Oradan da 2 12 star drop atacağız. İnşallah karakter. Oo, bir tek bir Barley bir Piper. Tamam. Hasar verme görevi tamam. Direkt keseriz. Bunlar zaten bot. Önce ilk bombayı atalım. Hayır. Ya bizim bir oyuncu oynamıyor mu? Kasan hasar aldı. Kötü. Ya abi. Hayır. Adam da bizim şey atıyor. Hayırdır sen? Bu patlayacak.
Yes. Çok güzel. Şu 100 kulak görevi de olsun. Abi gel ya. Arkadaşım geldi arkadaşlar. Bu maç onunla oynarız. Şöyle hemen ilk bombayı atalım. Sen de bir geber. Ölüyorum. Ya gaz gaz. Şu hayaleti alacaktım da. Neyse. Abi bir dakika. Yes. Son maç. O maçı da tekrar oynadan kazanalım da. Mortis'te bir 100 kupa olur ya. Sen... Ya ulti yanlış yere attım. Siz onları alın abi. Oğlum fena kasarız bu modla. Ultiyi atınca ne oluyor acaba? Hadi son vuruş. Bari şey olsa %25 25 olsa. Mesela %100 %75 olsa, %50 olsa öyle. Güzeldi. Tamam. 10 star gizemli güç var mı? Ender. Of. Abi bir şey vermiyor ki. 12 star. Böyle böyle. Gizemli. Ya. Ya kredi ver bari. Shelly'nin zorluydu rozetini ben ne yapayım? Destansı kredi. Gizemden karakter ver. Çok güzel olur. Süper Ender. De. Tamam.
Aa, o kit kalsın. Bir saniye. Arkadaşlar, devam ediyoruz. Arkadaşım da geldi. Onunla kasarız. O kit almış. Ben Mortis'e devam etsem. Neyse, Mortis'e devam edelim. Steampunk sezon çok güzel ya. Kazen'in efsanevi kostümü de mükemmel. Ya artık bot. Oha. Güneş şöhreti gibi efsanevi adam var. Yandık. Mortis 100 kupada son maçtı ya. Kötü oldu. Hadi lan. Attım. <gasps> Atamadım. Hah. Lan. O nasıl oldu? Abicim, o nasıl oldu ya? Yenildik bu tur. Çok kötü yenildik. Al, yine hasar aldı. Ben vurmuştum ya. Al, gitti kasa. Yenildik. Çevirmemiz zor gibi. Allah, şu Ziggy'nin yaptığını yapacağım. At lan. Ben de çüş. Galiba ultiyi basınca direkt patlıyor. Bir saniye reis, sen şey al ya. Ben 100 kupayım. Sen burada şey al. Ne al? Cin at. Tam tam. Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Yanımızdaki bot bence. Düşman kasası hasar aldı. Yemin et. Şöyle zınk. Hoba. Tamam, aldık. Ben yeni mega görevi açayım. Bunlar bot mu acaba, hiç bilemedim. Mortis is game.
Oba. At. Şöyle. Hobidik. Yay. Güzel. Çok iyi kasıyoruz. 30 bin. 30 bin diyorum ya. 300 bin galiba, tam göremedim de. 300 bin hasar ver. Ya güç puanı da ne yapacağız? Oo. Draco Mina. Adamlar da bot değil bu sefer ya. Şöyle ilk topu biz atalım. Bomba işte. Kasam hasar almış. Draco dur dur bak. Draco main'im de ama yenilmek de olmaz. Abi sen çok oldun ama. Hadi hadi at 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 at. Atsana. Ya kel. Ya enayi misin abi ya? Lan nasıl tutuyorsun? Delireceğim ya. Hayır. Yes. Yendim artık ya. Heh, oldu. Arkadaşlar bu maçtan sonra videoyu bitireyim ya. Şu Brock'un kostümü de çok güzel. O da gizemli kostüm galiba. Pierce var. Hayır ulan. Ama bizde de Cici var. Efsaneviydi galiba. Hoba. Zınk. Bom. Adamlarda da Cici var. Cici vs Cici. Bu tur yenildik gibi. Bas bas bas. Ya yapma. Oha kaç vurdu? 20 bin mi vuruyor? No. Bu iki Frank'i de alır ya. Hadi lan. Slay 1. Hadi. Lan. Heh, güzel. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. Hepinize görüşmek üzere.